Bit T V T'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Eda Balaban, Genel Müdür Yardımcımız Arif Bey bugün bizlerle. Kripto para borsalarının pandemi veya kriz zamanlarında kapanma olasılığı var mı?
Kripto piyasaların temel özelliği bir merkezinin olmaması aslında. O, o nedenden dolayı bir sel felaket de olsa, deprem de olsa, pandemi gibi bir durum da söz konusu olmuş olsa bir teknoloji firması olması sebebiyle aslında tamamıyla böyle riskler bizim açımızdan sıfır diyebilirim açıkçası. Bizim için elektriğin olması ve internetin olması açıkçası yeterli. Hatta ve hatta internet olmasa dahi biz radyo frekansları üzerinden dahi ne yapabiliriz? Bu transferleri, bu işlemleri gerçekleştirebiliriz. Bu açıdan pandemi ve diğer doğal felaketlerin hepsinde kripto para piyasası, hiçbirinde daha doğrusu kripto piyasalar bundan etkilenmeyeceklerdir.
Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle bizleri izlemeye devam edin. Hoşça kalın.